Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Miray Yayınlarından dokuzuncu sınıf Fizik ikinci dönem ikinci yazılı sınavı sorularını çözeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçelim. Soru bir. Şekildeki akvaryumdaki balığın ağzından çıkan hava kabarcığının yükselirkenki durumunu açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, balığın ağzından çıkan hava kabarcıkları yükseldikçe hacimleri artacak. Hacimlerinin artmasının sebebi üzerindeki sıvı basıncının azalmasıdır. Üzerindeki sıvı basıncı azalınca üzerindeki basıncı dengelemek için hacimce büyüyecektir. Şimdi hacimce büyümesinin sebebi sıvı basıncının azalmasıydı. H çarpı D çarpı G. Dolayısıyla bu baloncuklar dış basıncı dengelemek için hacimce büyüyecektir. Bir kere öz kütleleri azalacak, bunu söyleyebiliriz. M bölü V. E, hava kabarcıklarının kütlesi değişmiyor ama hacimce büyüdükleri için öz kütleleri azalacaktır. Bunun dışında bu hava kabarcıklarına etki eden kaldırma kuvveti artacaktır. Çünkü kaldırma kuvveti V batan D sıvı çarpı G ile ifade ediliyordu. Sıvının öz kütlesi aynı, yerçekim ivmesi aynı ama hava kabarcıklarının hacmi arttığı için kaldırma kuvveti artacak. Soru iki. Şekildeki Venturi borusunda V bir, V iki, V üç hızları ile H bir, H iki ve H üç yükseklikleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Olaya şöyle bakalım. Borunun kesit alanı çok büyük. Boru gittikçe daralıyor. Şimdi bunlara değer verelim. Mesela buranın kesit alanı üç S olsun. Şurası iki S olsun. Burası da S olsun. Şimdi bir kere süreklilik ilkesi gereği buradan ne kadar sıvı hacmi geçmişse işte V kadar aynı sürede aynı miktar sıvının buradan geçmesi, yine aynı miktar sıvının aynı sürede buradan geçmesi gerekiyor. E burası kesit alanı daraldığı için sıvının burada daha hızlı akması gerekir. Yani aynı miktar suyun en dar kapta e, aynı sürede geçmesi için hızlanması gerekir. Kesit alanıyla hız ters orantılı. üç, iki, birin ortak katı altı alalım. Bakın buradan geçiş hızı altı V ise şuradan üç V, buradan da arkadaşlar iki V büyüklüğündeki hızla geçer. Akışkanların hızının arttığı yerde de basınç azalır. Sıvıların basıncı H çarpı D çarpı G. Yani yükseklikle doğru orantılı. Bu durumda arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Hızın en büyük olduğu yer üçüncü boru olduğuna göre basınç en az olacaktır. O yüzden sıvı yüksekliği en küçük olan üç olacaktır. Sıvı akış hızının en yavaş olduğu ise birinci boru olduğundan basıncı en büyük olur. Bu şekilde sıralamamızı yapabiliriz. Sıvıların akış hızını da zaten değer vererek söylemiştik. üç büyüktür ikiden, iki büyüktür birden olur. Soru üç. Bernoulli ilkesi nedir? Günlük hayatta bir örnek olayla açıklayınız. Bernoulli ilkesi akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır şeklindedir. Kısaca bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Buradaki soruda da Bernoulli ilkesinin uygulamasına dair bir örnektir Venturi. Yani şöyle arkadaşlar, hızın arttığı yerde basınç azalıyor. Şimdi şöyle diyelim, günlük hayatta örnek mesela rüzgarlı bir günde şemsiyenin uçması Bernoulli ilkesiyle alakalıdır. Onu şöyle ifade edelim. Bakınız, rüzgar bu şekilde esiyor. Bakın burada Rüzgar hava moleküllerini daha uzun bir yol boyunca hareketlendirmesi gerekiyor. Üst tarafta kesit azalıyor. Kesit azaldığı için hız artıyor. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Hava molekülleri buradan şuraya aynı sürede geliyorsa yukarısı bombeli bir yol olduğu için daha uzun bir yol, daha uzun yolu aynı sürede alması için hızlanması gerekiyor. Hızın arttığı yerde basınç azalır. Bu durumda arkadaşlar şöyle diyelim. Bu üst taraftaki hava moleküllerinin hızı, burası da alt taraftaki hava moleküllerinin hızı. Üst taraftaki hava moleküllerinin hızı alt taraftakilerden daha büyüktür. Hızın arttığı yerde basınç azalır. Dolayısıyla alt taraftaki hava moleküllerinin basıncı üst taraftakinden daha büyüktür. Bunu da şöyle ifade edelim arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya doğru büyük bir basınç, yukarıdan aşağıya doğru da küçük bir basınç olacaktır. Burası P üst, şurası da P alt. P alt P üstü yendiği için şemsiyemiz ters döner. Bunu günlük hayatta başka örnekler üzerinden de açıklayabiliriz. Rüzgarlı havalarda yine arkadaşlar çatıların uçması buna örnektir. Yine hava molekülleri şu şekilde hareketlenirken üst tarafa gelen hava molekülleri daha uzun bir yol almak zorundalar. Daha uzun bir yolu aynı sürede almak için daha hızlı hareket ederler. Ve şurada bakınız, dikkat ediniz, kesit alanı azalmış. Alt taraftaki basınç üst taraftaki basınca galip gelecek ve bu şekilde çatıların uçmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Yine şöyle düşünebiliriz. Mesela metro istasyonlarında sınır bir çizgi vardır. Orayı geçilmemesi özellikle istenir. Metro şu yönde hareket ediyor olsun. Şimdi metro hareket ederken ne yapıyor? Şuradaki hava moleküllerini hareketlendiriyor. Yani hızını artırıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu taraftaki basınç fazla, şuradaki basınç az oluyor. Bu yüzden metro istasyonlarında bu sınır çizgisinin çekilme sebebi budur. Bu sınırı geçtiğinizde basınç farkından dolayı, yani sizin arka tarafınızdan ön tarafınıza doğru bir basınç uygulanacak ve bu şekilde trene doğru veya metrobüse doğru çekilmiş olursunuz. O yüzden arkadaşlar o sınır çizgileri güvenlik amacıyla çekilmektedir. Soru dört. İçinde kırk santigrat derece su bulunan kabı ocağın üstünde uzun süre bekletiyoruz. Buna göre kaptaki suyun ısı, iç enerji ve sıcaklık değişimleri nasıl olur? Bir kere arkadaşlar şunu öncelikle belirtelim. Suyun ısısı olmaz. Suyun ısısı olmaz. Çünkü ısı duran bir şey değildir. Isı transfer edilen enerjidir. Ocaktan suya ısı transferi olur. Bundan dolayı arkadaşlar suyun iç enerjisi artar. Çünkü ısı bir enerjidir ve ocaktan ısı alıyor. Isı aldığına göre de ne olacaktır? Suyun iç enerjisi artacaktır. İç enerjisi artan suyun da sıcaklığı artar. Çünkü Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'den. Bakınız şunlar sabit. Suya ısı verildiği için suyun sıcaklığı artar deriz.
Suyun sıcaklığı artar. Soru beş. Özdeş düzeneklerde su ve sütü bir süre bekletiyoruz. Termometreler ile sıcaklıklar ölçülüyor. K ile L'nin ısı sahasına göre L ile M'nin öz ısıya göre son sıcaklıkları nasıl belirlenir açıklayınız. Şimdi bir ve ikinci kapta yani K ve L kaplarında su var. İlk sıcaklıkları aynı. Özdeş düzenekler yani eşit zaman bu ocakların altında ısıtıldığı zaman eşit miktar ısı transferi gerçekleşecek. Bakın dikkat ediniz, ilk kaptaki ısı sahası daha büyüktü. Çünkü ısı sahasını hatırlarsanız kütle çarpı öz ısıydı. Şimdi birinci kapta suyun miktarı ikinci kaptakinden daha büyük. Isı sahası büyük olduğu için birincinin sıcaklık değişimi daha az olacaktır. Bu durumda L'deki sıcaklık artışı K'dekinden daha büyük olur. Sebebini de tekrar söylüyorum arkadaşlar. Birinci kaptaki suyun ısı sahası ikincisinden daha büyük olduğu için eşit miktar ısı aldıklarında L kabındaki sıcaklık artışı daha fazla olacaktır. Şimdi L ve M'yi karşılaştıralım. Yine özdeş düzenekler yani eşit miktar ısı verilmiş. Arkadaşlar suyun öz ısısı sütün öz ısısından daha büyüktür. Hatta su öz ısısı en büyük maddelerden bir tanesidir. Dolayısıyla arkadaşlar hacimce aynı, eşit miktar ısı verildiğinde sütün sıcaklık artışı daha fazla olacak. Çünkü öz ısısı daha küçük. Onu da yazalım. M'deki sıcaklık artışı L'den daha büyük olur deriz arkadaşlar. Soru altı. Saf bir maddenin hal değişiminin nelere bağlı olduğunu yazınız. Özellikle katı halden sıvı hale geçerken hacmi azalan, buna örnek olarak kimi verebiliriz? Buz suya dönüşürken. Çünkü arkadaşlar buz esasen hacimce suya dönüşürken azalır. Mesela on hacim dokuz hacme dönüşür. Bu tür maddelerde yani erirken hacmi azalan, hacmi azalan maddelerde maddelerde basınç arttıkça, bakınız basınç dış baskı olarak gösterirsek zaten buz erirken hacimce küçülmek isteyecek. E, basınç etkisiyle bu olay kolaylaşmış olacak. Yani aslında onun hacimce küçülmesini destekleyecek. O zaman şunu söyleyebiliriz. Erirken hacmi azalan maddelerde basınç artarsa erime noktası düşer. Erime noktası düşer. Diğer ifadeyle erime kolaylaşır. Bu arkadaşlar suyun istisna bir madde olduğunu gösterir. Bunun tersi durumunda katıdan sıvıya geçerken eğer maddelerin hacmi artıyorsa, basınç artarsa erime noktası yükselir. Erime noktası yükselir. Diğer ifadeyle erime zorlaşır deriz.
Erime zorlaşır. Yani biz arkadaşlar referans olarak buz ve suyu aldığımızda diğer maddeleri kolaylıkla yorumlayabiliriz. Yedinci soru, ısı alışverişi hangi şartlarda gerçekleşir, ne zaman biter? Değerli arkadaşlar, iki maddenin ısı alışverişinde bulunabilmesi için bir kere sıcaklıklarının farklı olması gerekir. Şimdi elimizde şu şekilde iki tane madde olsun. Bu iki madde arasında ısı alışverişinin gerçekleşebilmesinin tek şartı sıcaklıklarının birbirinden farklı olmasıdır. Ancak sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında ısı transferi gerçekleşir. Ve arkadaşlar son sıcaklıkları eşit olduğunda, yani A'nın son sıcaklığı B'nin son sıcaklığına eşit olduğunda biz buna ısıl denge diyoruz. Bu maddeler ısıl dengeye geldiğinde ısı transferi bitecektir. Bu arada son sıcaklıkları eşit olduğu anda eğer bu maddeler yalıtımlı bir ortamdaysa, yani izole bir ortamdaysa, yani enerjinin dışarıya çıkmadığı veya dışarıdan enerjinin girmediği durumlarda arkadaşlar A'nın verdiği ısı B'nin aldığı ısıya eşit olmak zorunda, enerji korunumu gereği arkadaşlar. Soru sekiz. Isı aktarım yolları üç tanedir arkadaşlar. Bunlar bir. İletim, iki. Konveksiyon, üç. Işıma, diğer ifadeyle radyasyon. Işıma, radyasyon. Şimdi bunları birer cümleyle açıklayalım. İletim yoluyla arkadaşlar genelde katılarda olur. Bu tür maddelerin molekülleri birbirine çok yakın olduğu için sıcaklığı artan madde molekülleri titreşir ve bu şekilde ısıyı hemen yanındaki madde molekülüne iletir. Konveksiyon arkadaşlar sıvı ve gazlarda olur. Sıvı ve gazlarda şöyle sıcaklığı artan madde molekülleri hacimce genleşir. Hacimce genleşen maddelerin yoğunluğu azalır ve bu maddeler yükselir. Yükselirken karşılaştıkları veya çarpıştıkları diğer madde moleküllerine ısı aktarırlar. Bu şekilde enerji transferi gerçekleşir ve sıcaklık kaybından dolayı tekrar öz kütleleri azalır, tekrar aşağı gelirler, tekrar ısı alıp arkadaşlar aynı şekilde yükselirler. Bu tüm ortamdaki maddenin aynı sıcaklığa gelmesi durumuna kadar devam eder. Isının iletim yollarından biri de ışıma, yani radyasyon. Yani ısının boşlukta yayılma, boşlukta yayılma özelliğidir. E, yayılmak için ortama ihtiyaç duymaz. Ortama ihtiyaç yoktur. Sonuçta ısı bir enerjidir ve dalgalar şeklinde yayılır. Işık ışınları da elektromanyetik dalga olduklarından yayılmak için ortama ihtiyaç duymazlar. Buna örnek olarak arkadaşlar güneşten dünyaya ısının iletilmesini örnek verebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, sorularımız bunlar. Yeni soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.